Artık günaydın derken bile korkmaya başladık. Ee, yaptığımız yaptığımız şeylerle bile acaba kendimizi suçlu mu hissedeceğiz gibi duygular insanlarda başladı bile. Evinde rahat yemek yemeyi yiyemez hale geldi insanlar. Çünkü kolay bir şey yaşamadık. Hem de hiç kolay bir şey değil. Zaten şimdi televizyonun karşısında ya da YouTube'da e, sağ olsun psikiyatristler, psikologlar bu konuda insan e, sosyoloji alanda, felsefe alanda uzman olan insanlar insanlara bu duyguları duygularla nasıl baş edebileceğimizi e, anlatıyorlar. Mümkün olduğu kadar onlara kulak verelim. Hiç kolay değil tabii ki. E, kendinizi suçlu hissetmeyin ama elimizden geleni yapmaya çalışalım. Arada kendinize yine vakit ayırmaya çalışın. Çıkın, yürüyüş yapın, nefes alın. Ama kendinizi bırakmayın.